Evet. Hep diyoruz ki toprağın üstünün örtülmesi gerekir. Açık yerinin kalmaması gerekiyor. Neden? Çünkü toprağa verdiğimiz suyun buharlaşarak yok olmasını engellemeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki toprağın üzerinde oldukça kalın bir tabaka kırpılmış şeker kamışı var. Bu şeker kamışları hem toprağı besliyor hem de toprağın gördüğünüz gibi ıslak kalmasını sağlıyor. Eğer bunu yapmasam Avustralya gibi bir yerde zaten su sıkıntısı çektiğimiz için hiçbir bitki, hiçbir sebze doğru düzgün büyümez. Malç dediğimiz şey işte şurada gördüğünüz gibi ya kırpılmış saman ya kırpılmış mısır küspesi, mısır sapları veya şeker kamışı olabilir. Ve hiçbir yerde gördüğünüz gibi herhangi bir sebze bahçesi yaptığınızda tamamen her yerini kapatın. Toprak çıplak kalmasın. Toprağın çıplak kalması su kaybetmenize neden olur. Köklerin strese girmesine neden olur. Bitkilerin rahat gelişememesine neden olur. Kökler streste ise bitki nasıl gelişecek zaten? Gördüğünüz gibi. Bu bahçeleri aynı anda yapmama rağmen şu taraftaki biraz daha iyi gözüküyor. Malç her zaman toprağın üzerinde olmalı. Buraya bakıyoruz. Gördüğünüz gibi her yerde malç var. Malç kuru da olabilir bu şekilde. Yaş da olabilir. Yani yonca gibi şu tür bitkiler, kuzu kulak, kuşların kazdığı yerler tabii açılmış. Yeşil malç olarak yetiştirebilirsiniz. Yonca, farklı bitkiler. Önemli olan toprağın güneş görmesini, çok fazla güneş görmesini engellemek ve suyun buharlaşarak kaybolmasını önlemek. Şurada küçük bir arkadaşımız var gördüğünüz gibi. Evet, malç önemli. İsterseniz mukavva kağıtlarından, kartonlardan kırparak veya düz biçimde koyarak bütün bahçenizi bu şekilde kaplayabilirsiniz. Malç koyduğunuzda alttaki mikrobiyolojik hayat da kendine gelecek. Sürekli nemli bir ortam olduğu için bu nemli ortamda çok daha iyi <clears throat> besinlerin köklere gitmesi için çalışmasını yapacaktır.
Her yerde bir hayat var. Gördüğünüz gibi bu kabak yenmiş olmasına rağmen bir miktar büyümesini sürdürüyor. Çünkü kökleri sağlıklı. Kökü her zaman ıslak. Evet. Toprağınızı, en azından sebze bahçenizi her zaman örtülü tutun. Üstüne malç koyun ve suyun buharlaşmasını en aza indirin. Böylece hem sudan tasarruf etmiş olacaksınız hem de sebzeleriniz güzelce büyümüş olacak. İyi günler.